Ha, o güzel.
Ev yapacak. Ha, onu.
Ben o gazetelerin 3. sayfasında üstüne ev yapmayı biliyorum çünkü.
Ha, yok yok hayır.
Kadınları Allah korusun gömüp üzerine evi dikiyorlar. Barış, Kadir'ciğim bu paraları nereden kazanıyor bir görelim istiyorsan. Kadir'cim en son bir ısı, yalıtım.
Evet, ben Türkiye'de yalıtım işinin yüzü oldum. Yalıtım ama bu bir marka değil, bir çatı derneği var. Yalıtımcıların ısı, ses, efendim yangın, yalıtımı yapanların bir derneği var.
Bak burada görüntülerin de geliyor bir yandan.
İZODER. İzoder'de çok önemli hakikaten, memleket için çok önemli. Bak Deniz Gökçe Hoca bilmem ne dedim ya.
O adı söylemen rütüksel bir şey değil yani.
Değil değil, İZODER dernek abi, STK.
Tamam. Tamam. Dernek peki.
STK ya. Mesela akut söylemek yanlış mı? RTÜK müdahale ediyor mu?
Değil. Sivil toplum kuruluşu.
Bu da onun gibi bir şey.
Ben de sivil toplum kuruluşu kurup reklamlarımı yapabilir miyim sağda?
Tabii yapabilirsin.
Tamam.
Seda der.
Akgül.
Neyse.
Şu sen misin? Bir dakika dur. Aman nutkum tutuldu. Ah benim Kadir'im paraları böyle kazanıyor.
Ekmek kolay değil Seda.
<laughs> Ekmek kolay değil de. Sen kadın olsan evde kalırmışsın, onu da ben buradan.
Ay kadın olarak maymun neticesi gibi değil miyim? Şuna baksana ayol.
Çok fenasın. Bari saçını sarı yapaydın, hiç olmazsa sarışın diye giderin olur.
Ha? Lan buna sarı yapsan ne olur, kızıl yapsan ne olur? Baksana maymun şeyi gibi, affedersin.
Eyvah, bu üzerindeki nedir? Bir sabahlık mıdır, bir bornoz mudur Kadir'im?
Hani o bilmiyorum, o sabahlık galiba hanımlar da giyiyor. Sen daha iyi bilirsin, ben ne bileyim abi sen.
Ben hayatımda böyle bir şey giymedim tatlım.
Yalnız göğüsler nasıl taş değil mi?
Ne yaptın, soğan mı koydun?
Göğüs, yo kendi göğüslerimi sadece biraz buzla dikleştirerek.
Kadir sende böyle göğüs varsa bugüne kadar niye sahneye çıkmadın?
Ha? <laughs> Anam ben <laughs> bak bir şey söyleyeceğim.
Daha çok kazanırdın.
Ben böyle yayınlara çıktığım zaman bastırıyorum macunla.
Tabii.
Yoksa böyle pöf diye. Sen bana göğüs dekoltesi yapmayacak mıydın? Söz vermedin mi?
Yani bununla yetinelim diyoruz RTÜK'ün çerçevesinde olanla.
Bu mu yani? Hayır, müessese kurum bura.
Hayatım yayın sırasında vermedim o sözü.
Ne zaman?
İşte dur dur 11'e kadar sabret, bir şey kalmadı şurada.
Ha?
<laughs> Yani sevgili seyirciler, size konuk getirmek için ben ne fedakarlıklarda bulunuyorum.
Ha ben yayın sırası. Vallahi
Böyle görün. Yoksa bu adam sabahın köründe uyanıp gelmem o programa dedi bana ya.
itiraf ediyorum. Seda'ya dedim ki ben dekolte isterim dedim. Çünkü ben biliyorsun ben göğüs fetişistiyim, bir de ayak fetişistiyim.
Ben nereden bileyim ayol, biliyorsun diyordum.
Söyledim ben sana bunu.
Yani her konuşmayı burada açıklayacağım.
Ay ama göğüs ve ayak fetişistiyim, ne yapabilirim ya?
Ciddi mi söylüyorsun?
Bari ayağını göster.
Akrep burcu musun?
Yo koç.
Enteresan.
La dur şu ne olur İzoder'e ilişkin bir şey söyleyeceğim.
Tabii İzoder'i anlatıyorduk. Hakikaten nereye girdik?
Şimdi bak çok enteresan bir şey. Ülkede eğer yalıtımı doğru yaptırsak ve yaptırsak yılda en az 4 tane Keban barajı yapabilecek kadar bir potansiyele sahip. 10 milyar Türk lirası havaya savruluyor, biliyor musun?
Yalıtım ısının dışarı gitmesini ve içeri girmesini engelleme sistemi.
Aynen. Ama bu sadece ısı yalıtımı diye düşünme. Ses yalıtımı, sağlığımız için yangın yalıtımı, herhangi Allah muhafaza bir kaza için.
O benim için çok önemli. Pahalı işler mi bunlar Kadir'ciğim?
Değil. Bunun için www.izoder.org.tr'ye de başvurup ücretsiz danışma alabiliyorlar. Şimdi şöyle bir şey varmış. Ben bu işe niye girdim biliyor musun? İşte Deniz...
Para için değil diyorsun.
Hayır, para için de girdim. Paramı aldım zaten de o başka. Parasız niye gireyim ya? Deniz Gökçe hocam da söyledi. Bizim en zaaflı olduğumuz şey neymiş biliyor musun? Tasarruf abi.
Millet olarak.
Edemiyor muymuşuz?
Ha?
Edemiyor muymuş?
Çok etmiyormuşuz abi. İşte tasarrufun bir yolu da aslında binanı ısıya karşı yalıtmak, sese karşı yalıtmak, işte suya karşı yalıtmak falan filan. Ve bunun dışında böyle oluşturduğun bütçe 10 milyar TL. Az mı abi yılda?
Çok, bak nasıl ezerim o paranın bana onda birini ver.
Tabii abi.
1 milyar TL'ye.
Diyor ki iki tane diyor her sene iki tane bu havaya savrulan parayla 10 milyar havaya savruluyor yalıtmadığımız için. İki tane Akkuyu nükleer santrali, 4 tane Keban barajı yapacak kadar para gider diyor.
Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten sürekli biz apartmanda ısınamadık mı hemen kapıcı çağrılır. Yak kardeşim yak. Ben halen işte geçtiğimiz haftaya kadar kaloriferlerin cayır cayır yandığını biliyorum. Ama kimse yalıtımı düşünmez. Komşuların gürültüsü.
Apartman biraz yaşlı mı Seda? Ha, geçen haftaya kadar yanıyorsa biraz yaşlı.
Yok işte. <laughs> Hayır ya, nüfusu mu diyorsun?
<laughs> Artık 20 derece. Ha.
Biraz, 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 biraz.
Ha. 20 derece ya şimdi hava.
Aynı şekilde ses konusunda. Yukarıdaki komşu ne zaman işe gidiyor? Kim kimin karısıyla ne zaman kavga ediyor? Sağdaki komşu hangi programları izliyor bilirsin. Niye ses yalıtımı?
Cinsel hayatlarına tanık oluyorsun.
Yani apartman biraz yaşlı demiştim ya sana. <laughs>
Ya bak bir şey söyleyeceğim. O zaman sen yalandan ses yapsan apartmanı iyice yoldan çıkarmak için.
Öyle bir ne diye hani nispet olsun diye.
Çıldırsın, ha, nispet olsun.
Sonra sunucu kadın gürültücü mü desinler bana?
<laughs>
Kuzu kuzu oturuyorum, gözünü seveyim. Zaten sarışınım marışınım, bana zeval getirtme şimdi.
Bebeğim. Bebeğim.
Sen biliyor musun bu hafta ben Yunuslarla yüzdüm. Yunuslar için yüzdüm daha doğrusu.
Hangi Yunus'la?
Hayvanlarla aran nasıl?
Çok iyi. Sence kötü mü?
Senin gibi şefkatli, sevgili. En çok benim de köpüşüm var biliyorsun.
Ama ben köpekçiyim. Ben yani mesela kedici değilim, bilmem neci değilim. At sevdim. At çok güzel bir şey. At sevdin mi hiç?
Nasıl sevmek derken?
Atı alıyorsun koynuna lan, ne demek nasıl seviyorsun? Ata böyle bir elinin yüzünü...
İşte bunu böyle konuşturmak için yapacaksın ortayı.
Allah'ım çıldıracağım.
Bak bu benim, bak bu benim, bak suyun altında bak bak bak.
Ha? Hangi?
Bak bu da benim.
Hacı abi sen ne giydin öyle? O nasıl bir kıyafet lan? Niye bikini değilsin?
Ya bikiniyle giyinirim orada, Yunuslara dikkat çekeceğiz. Bu benim yine. Yunuslara dikkat. Fatih Ürek de katıldı buna. Özlem Yıldız da, Tan Sağtürk de.
Bu nedir abi bu?
Bu şimdi Yunus parkları yapılıyor biliyorsun. Bak Tan'ı görüyorsun şimdi.
Ha.
Yunus parklarında hayvanlar bizim 3 dakikalık eğlencemiz için.
Ha.
Bu Fatih Ürek şekerim.
Ha. Ha.
Tulum giydik ikimiz de.
Ha, ikiniz de tulum giymişsiniz. Ha, bu sen misin?
Bu Özlem olabilir. Bu Özlem Yıldız. Aa yok, bu monopalette, bu dünya rekortmeni kızımız biliyor musun?
Hı.
Dalgıç.
Hı, bu kim?
Özlem'in görüntüsü yok herhalde. Bunu ben de tanımadım.
Hı.
Birçok ünlü katıldı. Yonca Evcimik, Tan Sağtürk, Özlem Yıldız, işte Posta Gazetesi köşe yazarı Mehmet Coşkun Deniz.
Hı. Hı. Ay ne yaptınız siz?
Yunus Park, bak Athena'nın solisti yine o bizim rekortmen kızla birlikte pozunu vermiş.
Ha.
Yunus Parkları açılmasın diye poz verdik.
Yani Yunuslar gösteri malzemesi yapılmasın.
İyi ettik mi? Olarak kullanılmasın. Küçücük havuzlarda, hijyen olmayan ortamlarda garibanlarım öyle eğlence unsuru olmasın. Gittik salı günü bunu yaptık.
Evet. Yunus da büyük psikopat biliyorsun değil mi? Manyağın önde gideni.
Hisli hayvan, hisli.
Manyak lan Yunus bildiğin.
Niye?
Millet sempatik algılıyor ya Yunus.
Ne yapıyorlarmış? Bak bunu anlat biz.
Bakın benim bir tarafımda seyir, hidrografi ve oşinografidir Seda.
O ne demek şekerim?
Eskiden vardı da ya lan seyir hidrografi ve oşinografi dairesi, hatırlamıyor musun?
Ne demek o be? Hatırlamıyorum. Nereden hatırlayacağım?
Oşinografi yani denizcilere şey verirdi yani bilmem rüzgar şu bu falan filan.
Ben seninle yaşıt mıyım? Kızın yaşındayım. Yön, yer. Evet, anladım.
Dolayısıyla ben bir okyanos biyoloğu sayılabilirim aynı zamanda. Şunu vallahi ciddi söylüyorum. O sempatik Yunus psikopatın, manyağın önde gideni bir hayvandır. Allah ona sevimli bir şey vermiş ama yani bunu alalım ayrı.
Allah. Nereden biliyorsun? Söyle bakayım. Ne yaparmış mesela Yunus?
Ama çok incitiyorsun beni. Kardeşim bir entelektüel değil midir ya?
Ya senin burada kardeşin salı günü elbiselerle denizlere girmiş Yunuslar hapsedilmesin diye, sen Yunuslar psikopattır dedin çıktın.
Ha? Lan ama psikopat diye alıp da hayvanı gösteri hayvanı yapmamıza gerek yok ki. Psikopatsa kendi doğal ritminde ve hayatında psikopatlığını yapıyor.
Karısına kızına fırçasını atsın diyorsun.
Birincisi Yunuslar agresiftir. Agresiftir. İkincisi iddiacıdır. Üçüncüsü ya bütün bunları sayıyorlar. Ha, Allah ona böyle sempatik bir yüz ifadesi vermiş. Biz ona bakarak ay ne sempatik, ay bu beni yer, ne yer, ısırır o seni.
Gülen bir yüz ver.
Ham yap.
Ciddi misin?
Tabii abi. Yunus çok, tabii abi Yunus çok saldırgan, agresif bir hayvan.
Hisli hayvan diyebiliriz diyorsun.
Aa bak bilen birisi varsa şey yapsın. Tabii abi.
Köpek balığının en korktuğu hayvan Yunus'muş diyorsun.
Evet abi.
Yunusları daha çok sevdim şimdi ben. Hoşuma gitti bak.
Ay ama insan yani öyle bir şey ki, canlı ki o psikopat Yunus'u alıyor.
Canlı ki.
Hadi yavrum zıpla. Hadi topun üstünden atla.
Gel seninle yüzelim.
Hadi ben senin yüzgecinden tutayım longur longur götür falan yapıyor.
Ya.
Ama bu yani onun psikopatlığının önüne geçen bir şey değil Yunus'un.
Anladım ama biz onları böyle hisli de seviyoruz. Yazıktır, günahtır bizim zevkimiz için havuzlarda.
Tabii abi.
Bak o kadar yüzdük yani, görüyorum.
Ya bir de Yunus'tan Munus'tan öte. Neticede o balığını yiyor abi, ne olacak, tamam güzel bir şey yapmışsınız da. Hakikaten bu sokaktaki kediye köpeğe bir mezalim yapılıyor, bir kötü davranılıyor, bırakılıyor falan. Benim onlara çok içim. Ben sokak köpekçiyim abi. Benim içim onlara...
En doğrusunu söylüyorum.
Ya en bana trajik gelen şeylerden bir tanesi de nedir biliyor musun?
Söyle.
Mesela sabah, şimdi bu sabah da yine her sabah görürüm öyle bir görüntü. Böyle acele acele bir tanesi bir yere gider. Lavuk randevun mu var? Nereye gidiyorsun? <laughs> Sen sokak köpeğisin. Toplantıya mı gidiyorsun sen?
Canlarım benim. 3 kuruş karınlarını doyuracak düzenleri var.
Ha. Abi. Hayır bir de böyle hızlı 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 gidiyor. Arkadaşlarınla mı buluşacaksın? Kahvaltıya mı gidiyorsun? Brunch mı var bir yerde?
Bir amacı var gibi. Benim evdekiler de öyledir ya.
Amacı var gibi. Yani köpek dediğin zaman şuram titrer abi. Onun için Yunus Munus bir yere kadar da hakikaten hem bizim ülke kaynaklarının küçücük bir kısmıyla hem de insani, vicdani tarafımızla bu işi halletmemiz lazım. Birincisi sokakta köpek olmaması lazım. Medeni hiçbir ülkenin sokağında köpek yok.
Ama nasıl halledeceğiz? Bak şimdi bizim sokağımızda köpek var. Şimdi Ankara'da sokak köpeklerini toplayıp yakıyorlar. Böyle bir şey başladı. Böyle bir iddia var ve ortalık ayağa kalktı.
Yoktur. Öyle olamaz öyle.
Sebebi bir vatandaşın köpekler tarafından öldürüldüğü iddiası ki otopsi raporu yok.